Günaydın. <laughs> Videoma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. Bizde kahvaltılar yapıldı. Üstümü başımı toparlıyordum. <laughs> Açılışımı da yapayım dedim. Bugün dışarıda işlerim var. İşlerimiz var. Daha doğrusu benim değil, eşimin işi var. Yakınımızda bir yerde. Ama ben de onun peşine takılacağım. Çünkü orada sevdiğim bir AVM, AVM değil de ne diyorlar ona? Hani böyle Japon pazarı gibi katlı katlı oluyor ya, içinde her şey oluyor. Öyle bir yer var. Oraya gideceğim ben de. Çünkü o güzergaha gidiyor. Oraya da benim zırt pırt gitmem imkansız. Hele bu dönemde zaten gidilmiyor. Hazır gidiyorken ben de peşine takılacağım. Şöyle sweatshirt'ümü giydim. Havanın dışarıda nasıl olup olmadığını bilmiyorum. Altıma da dar paça kotumu giydim. Spor ayakkabılarımı giyeceğim. Tamam. Böylelikle çıkacağız dışarıya. Orada çekim yapabilirsem çok güzel şeyler var orada ya. Hani eksiklerim var mı? Böyle planlıyorum, planlıyorum, planlıyorum eksiklerimi. Ay diyorum şuyum eksikmiş bak diyorum. Hani bir şey yaparken fark ediyorum. Sonra oralara gittiğimde unutuyorum. Neyse aklıma gelir de böyle gönlüme göre bir şey olursa alırım. Olmazsa bakarım. Şimdi bize müsaade, yolcu yolunda gerek, biz çıkalım. Biz geldik şimdi. Bakar mısınız? Hemen gördüklerimi göstereyim size. Ne kadar güzel bir şey gördüm ben burada. Ay çok tatlı. Şunu ilk önce ellemekte çok kararsız kaldım. Gerçek zannettim. Ay çok güzel bir börek. <laughs> Ben yaptım. Servis takımı da çok güzel yalnız. Şurada yapraklar dikkatimi çekiyordu. Göstereyim hemen size. Şu yapraklar. Çok beğeniyorum bu yaprakları ve fiyatları da o kadar güzel ki 20 lira. Tanesi 20 lira değil mi bu yaprakları? Tanesi 20 lira. Başka yerlerde daha pahalı. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bu da akşama yapacağım salatanın malzemeleri, şimdiden çıkardım. Ama çok şirinler ya. Gerçekçi yapmışlar çok. Çok güzel şeyler var. Bunların tekli olanlarından mı alsam, böyle birleşik mi alsam karar veremedim ama bu ikililer yeterli gelir herhalde. Şimdi sizi hızlıcana gezdiririm mağazayı. Çok büyük çünkü.
Şimdi size tost yapacağım ben. Hemen bütün ekmekle. Nasıl? <laughs> Ay ben bunlara bayıldım ya. Harikalar. Çok beğendim. Tost makinesinin içine koymuşlar.
Eve geldik. Akşam oldu ama hesapta olmayan bir şekilde eşimin işleri uzadığı için eve geç kaldık.
Aha. Uzadı.
Hava kararmak üzere.
Kaldı. Üzere. O ne?
Ufak tefek de bir şeyler aldım. İstediğim şeyi tam bulamadım. Şu sunum aslında vardı.
Chicken wing.
Soslukların üçlüsü oluyordu. Ben o üçlüden arıyordum.
Chicken wing, chicken wing.
Şunları da ellemeyi hiç sevmiyorum, kuru kuru.
Chicken
Biraz mutfak için bez aldım.
Chicken macaroni.
Emir bunları koysana oraya çekmeceye, çöp torbası, işte kilitli poşet falan.
Fırlat. Koy.
<laughs> Oraya sen koyuver. Şu fincan askısından aldık burası için. Bakalım olacak mı? Deneyeceğim bunu da. Bir de bu arada kargomuz gelmiş. Buranın menteşesi gelmiş. Artık burayı elimde tutmayacağım. Orayı değiştirecek eşim. Bu da dedik bir tane alalım. Eğer işimizi görürse şuraya koyuluyor ya, fincanları da üstüne koyacağız. Daha ben iktirmedim şu anda, yeri ayarlamadığım için. Yeri ayarlayıp iktirince gösteririm size. Şöyle göstereyim mi diyecektim ama telefonun sesini kıssana Emir. Heh. Şöyle bir şey. Bunu buraya alacağım işte. Fincanları ona koyacağım. Altına da tabaklarını koyacağım. Önce bir aç karnımızı doyuralım. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra ben onu yapayım. Yapınca size gösteririm. Hem şuraları da şöyle toplayayım. Çay falan bitmişti. Ha, bir tane de şu ince bulgurum için bakliyat kabım yoktu benim.
Chicken wing. Bologna.
Bir tane de ince bulgur için bakliyat kabı aldım. Bunlar falan bir yıkansın. Kurulansın. Yarın da bunu doldururum. Şimdi ben akşam yemeği hazırlıklarına başlayayım. Tabii ki biraz aslında göstermiyorum. Göstermediklerim çamaşır. Oğlumun biraz atlete falan ihtiyacı vardı. Onları aldık geldik. Başka da bir şey yok yani. Bir de şunu denemek için aldım. Dersmatik diyor. Banyoda belki kullanırım. Şu şeylere. Fayansların derzlerine. O kadar. Çayımız bitmişti.
Bitirmedi, videoyu bitir.
Çayımızı aldık. Ben şimdi yemek hazırlığı için artık ocak başına geçeyim.
Evet, yemeği yedik. Bulaşıklarımı <laughs> toplarken ünlü merdanem şuraya koyduk gene. Hemen şunu denedim. Bir takım fincanımı buraya astım. Yaklaştırayım mı? Bir takım burada, bir takım da burada. İki takım fincan var. Şuraya ortasına tabaklarını koyabilirim herhalde ben bunları. Altı burada. Beyazları daha günlük kullandığım için beyazların tabaklarını da şöyle öne. Böyle oldular. Nasıl görünüyor acaba? Fena değil bence, iyi. Şu kadarcık bir yerim genişlemiş oldu. Şimdi o arkadaki şeyleri, kadehleri kaydırdım tabii. Şuraya şu kullanmadığım, daha az kullandığım çay bardaklarımı koyayım. Şu desenlileri onun takımını bozmadığım için onları ayrı kullanıyorum. Çünkü hepsini sürekli takımlarını bozuyorum ben. Bulaşık makinesinden çıkartırken elim tezgaha çarptırıyor ve kırıyorum. Şöyle. Gerçi yarın gene burası dağılacak. Çünkü eşim bunu tamir edecek. O merdanem oradan gider. Tabii ki yapabilirse, bilmiyorum. Evet. Böyle oldu. Ben bir daha geçeyim önünüzden. Burayı da birazcık dağıtmış oldum tabii ki. Orayı da düzenleyeyim şöyle. Bunun ayakları vardı ya orada da. Böyle. Tamam. Sığmıyorum. Gerçekten sığmıyorum. Oldu. Bence bu iyi oldu. Şurada birazcık boşalma, rahatlama oldu gibi geldi bana. Yani fena. Ay, bir nefesleneyim. Çamaşırlarım yıkanmıştı. Ben dışarı çıkarken çamaşırlarımı atmıştım makineye. Onlar yıkanmışlar. Şimdi ne yapacağım? Onları sereceğim. O arada da çayımın suyu kaynar. Çayımı demlerim. Şunu alayım. Kapatayım.
Yemekler yendi, çaylar içildi. Biz de ne arıyorum diyorum. İrmik helvası istediler. Çok az, hemen bir bardaktan irmik helvası yapacağım. Bir bardak irmiğe, bir bardak şeker, 2 bardak su. Bu kadar malzemesi. Ama kavurma gerektiriyor biliyorsunuz. Tam da dedim ki artık dinleneyim, yoruldum sanki. Helva istedi eşim. Helva yapayım şimdi. 2 bardak suyumu da şuraya koyayım. Şöyle 2 bardak. Ben artık rengi değişene kadar irmiklerimi kavurayım. İrmiğimin rengi iyicene döndü. Şimdi 2 bardak suyumu ilk önce bir kısmını, sonra da kalan kısmını ilave ediyorum. Şimdi suyunu çekene kadar karıştıracağım. Sonra da dinlendirmeye bırakacağım. Helvam şekil almaya başladı artık. Suyunu çekti.
Başladı. Çektim.
Artık kapağını kapatayım.
Kapatayım. Kapağını kapattım.
Dinlenmeye bırakayım.
Bırakayım.
Evet, helvamız oldu. Demini de aldı. Bizim mutfakta da biraz tadilat işleri başladı. Eşim o dolabı tamir ediyor. Gürültü gelebilir. Ben de bir an önce videomu sonlandırayım. Mutfağı da bir güzel tarçın kokusu kapladı. Ben biraz tarçını bol atıyorum. Her şeyin üzerine bol atıyorum ben tarçını. Seviyoruz. Bize afiyet olsun. Bugünlük bana müsaade. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.